Bayramlaşmak için amcam gelip gitmiştik. O bana bayram harçlığı verdi. 10 lira. Ondan gittim bir kitap aldım. Önce şimdi Urfa tarihiyle ilgilendiğinizde mutlaka karşınıza Süryani tarihi çıkıyor. Süryanilerin Urfa'da kurdukları 376 yıl süren bir krallıkları var. Tarihle uğraşırsanız eğer en az 4-5 dil bilmeniz lazım. Nasıl diyeyim? Biz kendi kültürümüzü onlardan öğreniyoruz. Çok yani üzücü bir şey. Yani Urfa yani kazdıkça tarih fışkırıyor, tarih çıkıyor. Urfa'yı daha belki biz görmeyiz ama Urfa belki gelecek 10 yıl içerisinde, 20 yıl içerisinde çok daha büyük, farklı bir şehir olacak.
Selamünaleyküm. Özel insanlarla hayatlarını, anılarını konuştuğumuz, paylaştığımız Memleketten Portreler programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Selahattin Eyyubi Güler Beyefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. İyiyim, sizlere sormak.
Elhamdülillah. Selahattin Hocam, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet. 1965 Şanlıurfa doğumluyum. Aslında Urfalıyım. İlk orta ve lise eğitiminden sonra Şanlıurfa Lisesi Kütüphanesi'nde göreve başladım. Yaklaşık bir 30 yıllık resmi hizmetten sonra emekli ayrıldım. Tabii 30 yıl içerisinde kütüphanecilik hizmeti yanında Urfa tarihi ve kültürüyle ilgili epey bir yoğun mesaimiz oldu. Hem kütüphanecilik hem tarih. Bu süreç içerisinde işte ortaya bir 90 makale çıktı ve 20 kitap bugün artık elimizden hazır bulunuyor. Şu anda emekliyim. Çalışmalar evde de devam ediyor. Durmak yok.
İsminizin bir hikayesi var mıdır?
Var tabii. Selahattin Eyyubi malumunuz olduğu üzere Orta Çağ'da yaşamış büyük bir devlet adamı ve komutan. Bizim aile büyüklerden birisi bu ismi koymuş. Nasibimiz herhalde o şekilde.
Hı hı. İsminiz evet ilgimi çekti. Dedim acaba Selahattin Eyyubi'den ötürü mü? Çünkü Eyyubi, Eyüp de değil, Eyyubi olarak koyulmuş.
Eyyubi, evet.
Evet. Peki nasıl bir ailede büyüdünüz?
Ya Urfa'da normal aileler gibi biz çok farklı bir yapımız yoktu. Yani ben Kitaba o yıllarda da çok meraklıydım. Kitabı araştırmaya, okumaya.
Evde var mıydı hocam okuyan, kitaplarla ilgilenen, oradan mı?
Yok, yok, o sadece bana ait bir özellik.
Hı, tamamdır.
Evet.
Hocam liseden sonra memuriyet hayatına başlamışsınız. Evet, siz de belirttiniz ama sanki arada böyle bir 2-3 yıllık boşluk var.
Evet.
Ben mi yanlış anladım bilmiyorum.
Var.
O boşlukta neyle meşguldünüz acaba?
O boşlukta da yine araştırma, incelemelerimiz devam etti. Kütüphanelerde
Evet.
geçirdik zamanlarımızı.
Önce Şanlıurfa Kütüphanesi'nde başlamışsınız. Sonra Şurkav'da yayıncılıkla ilgili bir çalışmalarınız olmuş.
Evet. O kısa süreli görevlendirmelerimiz oldu.
Evet. Hep kitaplarla iç içeymişsiniz, birlikteymişsiniz.
Evet, evet.
Kitaplara olan ilginizi nasıl fark ettiniz?
Ya kitaplar çok farklı bir dünya. Ancak içine girmek lazım.
Nasıl oldu ilk tanışma? Yani mesela ilk tanıştığınız, sizi etkileyen kitap neydi?
İlk 80'li yılların başıydı. Bayramlaşmak için amcam gelip gitmiştik. Bana bayram harçlığı verdi. 10 lira.
Hı hı.
Ondan gittim bir kitap aldım.
Hmm.
O benim ilk kitabımdır, evet.
Maşallah. Maşallah.
Halen saklıyorum onu.
İsmini öğrenebilir miyim? Kimin kitabıydı?
Sinbad'ın Serüvenleri.
Aa, güzel de bir kitap.
Evet, çeviri, evet.
Evet. Hocam orta derecede İngilizce, Almanca, biraz da Süryanice, Ermenice, Grekçe, Osmanlıca ve Arapça biliyormuşsunuz. Öğrenme süreciniz nasıl oldu ve neden böyle bir gereksinim duydunuz?
Şimdi, evet, güzel bir soru. Şimdi bu Urfa'nın tarihiyle ilgili araştırmalara başladığımız zaman birçok eksiğimizin olduğunu gördük. Bunlardan en büyük eksik yabancı dil.
Hı hı.
Biz tabii okulda Almanca öğrenmiştim ben. Daha sonra farklı metotlarla belli bir aşamaya getirdim. Fakat İngilizce bilmiyordum.
Hı hı.
İngilizceyi de ona buna veriyordum bazı metinleri. Hocam şunları çevirir misiniz?
Hı hı.
Hocam bunun burasını çevirir misiniz? Çok sıkıntılı bir metottu o. Dedim en iyisi ben kendim bu işi alıp götürmeliyim. İngilizceye başladım o yıllarda. Diğer dilleri de nasıl diyelim,
Bölüyorum ama İngilizceye başladım dediniz ya, kursa falan mı gittiniz, kendi kendinize mi?
yok, BBC English diye bir set vardı. 12 kitap, 12 kaset.
Hı hı.
Sonra fono mektup öğretim. Yani büyük mesai verdik tabii bunlara. Belli bir seviyeye getirdikten sonra yurt dışındaki işte Oxford, Manchester Üniversitesi, Hollanda, buradaki bilim adamlarıyla biz temasa geçtik.
Evet.
İngilizce ve Almanca yazım diliyle böyle bir çalışma yaptığımızı, bize bu konuda yardımcı olmalarını talep ettik. Onlar da bize gerçekten karşılıksız ama 12 yıl boyunca.
Hı hı. Onu soracağım ben de zaten, onun da sonrasındaki sorularımız da var.
Evet. Evet.
Diğer dilleri de öğreneyim, sonra o soruyu ayrıntılı bir şekilde sormak istiyorum size.
Evet. Evet.
Diğer diller nasıl gelişti?
Evet, Süryanice. Şimdi Urfa tarihiyle ilgilendiğinizde mutlaka karşınıza Süryani tarihi çıkıyor.
Hı hı.
Süryanilerin Urfa'da kurdukları 376 yıl süren bir krallıkları var.
Evet.
Bu Urfa Kalesi, daha birçok yer o dönemlere ait.
Hı hı.
O tarihi incelerken Süryanice karşınıza çıkıyor. Ve mutlaka yani pratik de olsa öğrenmeniz lazım.
Hı. Onları da mı set alarak falan öğrendiniz?
Onlar bizzat Urfa'ya Süryaniler geldi. Onlardan alışveriş yaptık, kültürel alışveriş yaptık. Bana yayın verdiler. İngilizce üzerinden Süryanice öğrenme.
Hı hı.
Türkçe bir yayın yok ki. Onun dışında ben yurt dışındaki profesörlerle mektuplaşırken onlardan çok şey öğrendim.
Süryanilere nasıl ulaştınız? Ortak tanıdıklar falan mı?
Süryaniler ara ara Urfa'ya geliyorlardı.
Öyle mi?
Evet. Yani Mardin Süryanileri falan. İşte Urfa Süryanileri zaten 1924'te Urfa'dan Halep'e göç etmişler.
Hı hı. Hı hı.
Onlardan da tek tük kalan 80-90 yaşlarında falan. Onlar ara ara Urfa'ya geliyorlardı.
Hı.
Beni buluyorlardı veya işte ben onları buluyordum. Onlardan görüştük, konuştuk, mektuplaştık, yazıştık. Bu arada işte zaman içerisinde bu diller de oturdu. Yani bu neye geliyor? Tarihle uğraşırsanız eğer en az 4-5 dil bilmeniz lazım.
Evet. Hocam okuyuculuktan yazarlığa geçişiniz nasıl oldu?
Evet. Evet. Onu da anlatayım. Şimdi belki 5-6 yıl bir araştırma süreci geçti. Bu süreç içerisinde artık belli
Hı hı.
birikime sahip oluyorsunuz. Kaynak açısından, yabancı dil açısından, bilgi açısından. Örnek, mesela basılmış örnekler var. Bunlara bakıyorsunuz. Bunlar nasıl yazılmış, hangi metot kullanılmış, hangi bilimsel araştırmalar kullanılmış.
Hı hı.
Onlara da ulaştık. Onların yardımıyla biraz da kendimizden gayret ederek gelişmeyle bir şekilde kitaplar artık ortaya çıktı. 1, 2, 3, işte bugün sizin de söylediğiniz gibi 20'yi buldu. Herhalde belki bir 7-8 daha yolculuk, ilk yolculuk anı var yolda.
Maşallah. Hı hı. Hı hı. Maşallah hocam. Peki size Urfa tarihini araştırmaya, bu konuda emek sarf etmeye iten şey neydi?
Evet.
Şimdi en büyük sebep bizim memuriyetimizin başladığı yıllarda, 80'li yılların sonu diyelim. Şimdi tarihe bir merak var içimizde ama Urfa ile ilgili bir yayın yok ortada. Çok ilginç bir şey yani. Okuyacak bir kitap yok. Ne var? Batı'da yazılmış bir yığın makale ve kitaplar var. Ama Urfa'da yok. Bu boşluğu dedim, ben dolduracağım.
Güzel bir hedef.
Ha, nasıl olur? Adam yani tarih bölümü okumadım ama kendi kişisel gayretimle onları geçtim. Ve belli bir yaklaşık 30 yıl içerisinde işte 20 eser ortaya çıktı.
Hı hı.
Kısmen de olsa o boşluğu inşallah doldurmuşumdur diyorum.
İnşallah. Hocam Avrupalı Doğu bilim uzmanlarıyla görüşmüşsünüz.
Evet.
Biraz önce siz de bahsettiniz. Farklı hissettirse gerek kendi ülkenizde bile çok kıymeti ve önemi bilinmeyen şehrinizi Avrupalı bilim adamlarıyla konuşmak, onlardan bilgi aktarımı yapmak size farklı hissettirse gerek.
Evet.
Şunu merak ediyorum. Onlarla konuşurken Urfa'ya, Türkiye'ye bakışları nasıldı? Size ne kazandırdılar ve siz onlarla nasıl tanıştınız? İletişimi nasıl sağladınız?
Evet. Şimdi bu 30 yıl önce araştırmaya başlarken onların kısmen yayınlarına ulaştık. Bu arada adreslerine ulaştık.
Nasıl ulaştınız işte? Hani onu merak ediyorum.
Şimdi yurt dışında basılmış eserlere kısmen ulaştık.
Hı hı.
İnternet henüz daha yok ya, 90'lı yılların başları.
Evet. Merak ettiğim de oydu.
Evet.
İnternet yok, herhangi bir ulaşım daha zor.
İnternet yok ve ben oradan buradan temin ettiğim özel adreslerle adamlara mektup yazmışım. O zaman yabancı dilimiz de az, kısa.
Hı hı.
Ve adamlar büyük bir sevinçle bana yardımcı oldular. Sen inanır mısınız bu 12 yıl boyunca ben de hala mektuplar ve onları bir kitap haline getirmişim.
Hmm. Maşallah. Hı hı.
Tabii internet çıkınca daha büyük büyük bir kolaylık. Mektup olayı ortadan kalkıyor ama ben de bir 51-52 tane mektupları var, onları saklıyorum.
Vay.
İngilizce, Almanca yazılmış.
Hı hı.
Yani ilginç bir şey yani nasıl diyeyim? Biz kendi kültürümüzü onlardan öğreniyoruz. Çok yani üzücü bir şey.
Evet.
Ama niye? Adamlar 200 yıl önce 1800'lü yıllarda gelmişler, bölgeyi taramışlar.
Evet.
Taramadıkları bir şey kalmamış. Süryanice metinleri, Süryanice kaynakları, Süryanice kitabeleri. Urfa'yı bizden iyi biliyorlar. Oxford'daki bir profesör vardı, dedi ki bir yere konuşmamızda biz üniversite içerisinde Urfa'nın orta çağını böyle bir canlandırmışız maketlerle.
Hmm.
Şu yap, şu yap, şu yap. O maket bizde yok şimdi.
Evet, doğrudur. Peki Urfa'ya, Türkiye'ye bakışları nasıl?
Yani zaten bu yakın doğunun yüzü hürmetine onlar her şeyi onlara borçlular. Batı her zaman her şeyini doğuya borçludur. İnsanlığı, medeniyeti, kültürü, sanatı, her şey, eğitimi. Biz bıraktığımız yerde onlar aldılar, götürdüler, geliştirdiler ve bugün biz her şeyimizi onlara öğreniyoruz.
Evet, maalesef.
Süryanice'yi bile onlardan öğreniyoruz. Niye? Maalesef işte oradaki bilime olan ilgi farklı, bizdeki farklı. Mesela Mardin'deki birkaç Süryani'yle de ben görüştüm, metin gönderdim. Kitabı çevirisi falan. Gelen çevirilere bakıyorum. Bu onların işi gibi değil. Adamlar işi çok sağlam alıyorlar. Onlarınki folklorik bir çeviri oluyor ama onlarınki bilimsel.
Hı hı.
Yani metin, Süryanice metin gönderiyor. Mesela kitaba fotoğrafı adam İngilizce çeviriyor veya Almanca çeviriyor. Ben ondan Türkçe'ye çeviriyorum.
O kadar ilerlettiniz dilleri maşallah.
<laughs> İşte maalesef yoksa ondan yardım al, ondan yardım al, bu iş gitmiyor yani.
Maşallah.
Bir de mesela İngilizce hocası ama konuyu bilmiyor, konuya vakıf değil. Tarih farklı bir şey.
Evet.
İçinde dinler tarihi var, arkeoloji var.
Terimler ayrı.
Yani Urfa tarihi deyince içine bir tek kuru tarih değil ki.
Hı hı.
Yani siz Urfa'nın tarihi deyince bütün hepsi içine giriyor. 12 bin yıllık tarih içerisinde hepsi var.
Evet.
Orta çağı, yeni çağı. Şimdi ben de bütün genelini aldığım için bazen akademisyenler bile böyle gıpta ediyor. Bu adam ya nasıl bundan altından kalkıyor. Hani biliyorsun üniversitede branşlaşma var ya, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Ya kardeşim benimki sağlam. Bütün hepsi.
İlgi alanınız olduğu için belki de.
Tabii.
Ay, sevmek önemli olan, merak etmek.
Yani işte hani derler ya Urfa gönüllüsü, Urfa sevdalısı, Urfa hastası.
Evet, şimdiye kadar görüştüğüm insanların hepsinden de onu duydum. Bize Urfa delisi diyorlardı demişti Mahmut Hocam.
Evet.
Doğru bir terim galiba.
Doğru çünkü ya bu tarih konusu bir de çok ilgi çekmiyor.
Evet.
Zor bir de. Şimdi siz tarih için yabancı dil öğreneceksiniz. Bir dil, iki dil değil, 4-5 dil öğreneceksiniz. Bu bir süreç.
Evet, hatta öyle öğreneceksiniz ki yine böyle Avrupa'daki üniversitelerde hocalık yapan insanlarla konuşabilecek seviyeye geleceksin.
Tabii. Şimdi bir de Tuğba Hanım, bu diller konuşamıyorsunuz. O sıkıntı var.
Evet. Sizin konuştuğunuz İngilizce ile büyük ihtimalle burada konuşulan İngilizce de farklıdır diye düşünüyorum. Siz daha akademik bir İngilizce geliştirmişsiniz galiba.
Tabii var. O da var. Yani mesela bu özelliğim ben arkadaşlar bana mesela ziyaretlerde işte tarihi mekanlara gittiklerinde iş yayınlanmamış bir kitaba çekerler. Hemen bana atarlar. Hocam buna bakar mısın? Bu nedir? Bu hangi dil?
Hmm.
Burada ne yazıyor? Tamam da bunu hemen okumak kolay değil ki. Yani biz üzerinde çalışıyorsunuz. Farklı farklı dönemlere ait harf teknikleri var. Harflerin bir yıl önceki farklı şekli var. Şundaki farklı şekli var.
Oo.
Ben aşarsa yurt dışına atıyorum. Hocam bunlara bir bakın hele ya.
Hmm.
Aslında yani Urfalıların deyimiyle yani ben onlara belamı sürttüm, vazgeçmedim.
Hı hı.
Onlar da baktılar ki bu adam işi ciddiye alıyor.
İyi yapmışsınız. Evet.
Mecburen bana yardımcı oldular.
O kadar da borçlular zaten bize canım.
Ya şimdi düşün, ben belki bir yığın kitaba göndermişim. Onları yayınlatmışlar. Fotoğraf göndermişim.
Hı hı.
Ya onlar tabii onlar da bize yayın gönderdi. Kitap olsun, makale olsun. Yani ben mesela yayınlarım içerisinde Urfa'da çok önemli bazı tarihi mekanların kitabelerini ben çözdüm.
Hı hı.
Yani pek kendim anlatmayı sevmiyorum da yani. Mesela bir Urfa Kalesi sütun üzerinde Süryanice kitabe.
Hı hı. Bölelim mi? Hocam çok fazla kitabınız var. Siz de söylediniz.
Da
Biyografiler, monografiler, makaleler, ondan sonra sözlük. Çok fazla yazmışsınız maşallah. İçinde böyle sizin için özel olan, işte bu da benim için ayrı bir kıymetliydi diyebileceğiniz bir kitabınız var mı?
evet. Mesela Soğmatar'ı gezdiniz mi?
Evet, gezdim. Çok güzel hissettiriyor. Değişik bir yerde.
Yani 1800 yıllık bir yerleşim. Onunla ilgili şu anda yayınlanmış İngilizce 2-3 tane makale var. Onların hepsi bende vardı. Baktım ki Soğmatar anlatan bir kitap yok.
Hı hı.
Hadi oğlum, bu işte senin üstünde. Ben Soğmatar uzmanlarıyla mektuplaştım.
Yabancı uzmanlarla mı yine?
Evet, adamlar gelmişler mesela.
Hı hı.
1800'lerin içinde Soğmatar'ı taramışlar.
Türkiye'de yok mu hocam? Yani çok fazla arkeoloji bölümümüz var.
Türkiye'de.
Bir sürü orada profesörler var. Yani yok mu burada?
Ya Türkiye'de mesela Süryani Kilisesi daha yeni yeni Mardin Artuklu Üniversitesi'nde bir bölüm açıldı.
Hı hı.
Ondan önce yok.
Hı.
Kürtçe.
Soğmatar'la ilgili mesela.
İşte Soğmatar'la ilgili ben bu işe başladığımda oradaki bütün kitabelerin fotoğrafını ben kendim bizzat çektim. Sonra bunu Türkçe'ye tercüme aşamasında Batı'da yayınlanmış bütün makaleleri toparladım. Hepsini önüme indirdim. Hepsini tek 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 çevirdim.
Hocam bunların hepsi çok ciddi bir zaman istiyor, emek istiyor. Şimdi siz böyle anlatıyorsunuz işte öğrendim de ettim de falan ama sanki böyle hani bir iki günlük bir şey gibi anlatıyorsunuz ama.
Yok ya, yani bu yani ve kitabımız 70 sayfalık bir kitap ortaya çıktı. Ve bu Arkeoloji ve Sanat Yayınları tarafından İstanbul'da basıldı. Ve şu anda Türkiye'de Soğmatar'la ilgili ilk kitap bana ait.
Şey sormak istiyorum.
Ve halen satılıyor yayın evinde.
Bahsettiğiniz kitapları nasıl bastırıyorsunuz?
Her kitapları.
Evet.
O da bir yazar için çok büyük bir sorun.
Çok, evet.
Çok büyük, müthiş bir sorun. Yani kitapların bir kısmı Şurkav tarafından basıldı. Bir kısmı Büyükşehir Belediyesi tarafından basıldı. Bir kısmı Reklam aldım.
Hı hı.
Otellerden reklam aldım. Bastırdım. Yani bu bir yazar için çok sıkıntılı bir şey.
Evet.
Hazırlarsınız böyle önünüze bakarsınız. Aylarca beklersiniz. Yani moraliniz bozulur. Nefret edersiniz, sıkılırsınız. Bir gün bakarsınız bir kapı açıldı. <laughs> Ve adam bakarsınız artık size sponsor oldu. Zaten onun ilk kitabını basıldığında onu bir görmeniz farklı bir şey. Bir çocuk gibi hazırlıyorsunuz, yıllarınızı veriyorsunuz ve ortaya bir eser çıkıyor. Onu yaşamak lazım.
Hocam bu mesela şu anda işte Soğmatar'a ne kadar ilgi var bilmiyorum ama mesela Göbekli Tepe'dir, Karahantepe'dir, buradaki diğer eserlerde çok güzel çalışmalar var. Bu çalışmalara destek oldunuz mu? Sizden bir talep oldu, geldi mi ya onlardan?
Şimdi bunlar Neolitik dönem kazıları. Ben Neolitik'e fazla girmiyorum. Daha çok arkeolojik konusu olduğu için. Yani Urfa yani kazdıkça tarih fışkırıyor, tarih çıkıyor. Urfa'yı daha belki biz görmeyiz ama Urfa belki gelecek 10 yıl içerisinde, 20 yıl içerisinde çok daha büyük, farklı bir şehir olacak. Burada turistler otel bulamayacaklar. Biz belki görmeyiz ama bilmiyorum.
Allah nasip etsin inşallah.
Yani şu anda 12 tepe kazınmayı bekliyor.
Evet.
Göbeklitepe %10 kazılmış. Karahantepe, Sefertepe var daha epey var. Bu 12 tepe kazılacak, bütün malzeme çıkacak, yorumlanacak. Urfa'nın siz o zaman şeklini bir görün.
Yani Göbekli Tepe'yi gezdim, evet. Karahantepe'yi de gezmiştim.
Evet.
Nasip oldu. Hatta Soğmatar'ı gezdiğim gün Karahantepe'yi gezmek nasip oldu.
Evet.
Göbekli Tepe'den çok daha büyük bir kere. Ve hikayesi de beni çok etkilemişti. Yıllarca adamın işte oraya kazılması için mücadele etmiş galiba. Öyle bir...
Göbeklitepe mi?
Hayır, Karahantepe içinde.
Karahantepe, evet.
Evet. Galiba Urfa'nın şu handikapı var hocam. Çok fazla eser var. Çok çok fazla eser var.
Doğru.
Bu da herhalde evet haline geliyor gibi değil mi?
Bir şehir için bir dezavantaj. Çünkü yetişemiyorsunuz. Çünkü bakımını yapamıyorsunuz. En iyisi toprağın altında kalsın diyorsunuz. Yani bir dezavantaj Urfa gibi bir şehir. Bir de biraz çok ağırız bu konuda.
Evet. Şimdi.
Benim bir de bir rehberlik yönüm de var.
Hı hı.
Biraz tabii genç dönemimizde 12-13 defa Soğmatar'a ben grup götürmüşüm.
Hı hı. Soğmatar çok biliniyor mu hocam?
Soğmatar Batı'da çok biliniyor.
Hani Türkiye'de peki?
Türkiye'de çok o kadar değil.
Ben duymadım çünkü.
Yok. Daha çok bu GAP turları çerçevesinde biraz daha ön plana çıktı. Yani çok ücra yerde kalmış, tanıtımı yapılmamış.
Hı hı.
Ama mesela işte Süryanice uzmanları zamanında gelmiş 1800'lerde orayı taramışlar. Bütün kitabeleri toparlamışlar ve yayınlamışlar.
Hı hı.
Literatür dolu.
Hocam Soğmatar'dan biraz bahsedebilir misiniz? Benim çok ilgimi çekmişti orası.
Evet.
Şimdi Soğmatar, evet Soğmatar, şimdi konuşmamızın ortasında geçti ki Süryanilerin Urfa'da kurduğu bir krallık var.
Böyle kısaca. Hı hı.
376 yıl sürmüş. 244'te son buluyor bunlar. Bu krallığa bağlı küçük bir askeri birlik orada uzun süre kalmış Soğmatar'da.
Hı.
Büyük krallığa bağlı.
Tamam.
Başlarında bir vali, bir kısım asker ve bir kısım ahali uzun süre orada isyan edilmiş. Bakıyoruz mesela oradaki kitabelerdeki geçen tarih miladi 165 yılı. Ve Soğmatar'a ait 3-4 tane valinin ismini okuyabiliyoruz. O kitabelerde geçiyor. Tabii de onların hani Hristiyan öncesi bir dönem ya, aya tapınma, ay tanrısı Sin.
Hı hı. Heh, evet, onu soracaktım.
Ay tanrısı Sin.
Sanki böyle ay ve güneş simgeleri var gibiydi.
Evet. Evet, böyle bir yuvarlak var. Ay tanrısını temsil ediyor.
Evet.
Yanında da bir tam bu erkek var. Güneş tanrısı.
Hı hı. Bir de sanki karşıda da bir tepe vardı.
Evet.
Orayla bağlantılı gibi gelmişti bize gezerken de.
Evet. Evet, şu tepenin köşesindeki iki kabartma heykelin olduğu bütün alan kutsal tepe sayılıyor. O tepenin üzerinde 10 yerde kitabe yazılmış.
Hmm, çok ilginç. Hocam kitabelerde nelerden bahsediyorlar kabaca?
Kitabeler. Şimdi o tepe kutsal ya.
Evet.
Mesela yazmış işte filan oğlu filan Tanrı'nın huzurunda hatırlansın.
Ha.
Filan oğlu filan bu sunağı dikti.
Hı hı.
Filan oğlu filan ve belki 3-5 isim anılan var. O tepe kutsal olduğu için oraya bir sunak koymuşlar.
Hı hı. Hı hı.
O Tanrı'ya işte yiyecek içecek sunuyorlar.
Hmm.
Daha çok bu çerçevede 10 yerde var.
Evet.
Tabii korunmuş 1800 yıldır o korunmuş.
O da var, nasıl korunmuş?
İşte güneşin altında.
İnsan şaşırıyor.
Evet.
Bir de şey de vardı hatta. Biz gittiğimizde dediğiniz gibi çok ücra bir yerde kalmış.
Hmm.
İşte insanların giderkenki güzergahta bir su alabilecekleri bir market, bir şey yok.
Yok.
Bir lavabo bile ya. Çok basit bir şey yani.
Yok yok.
Yok.
Yok maalesef evet.
Hiçbir şey yok. Şey diye gördük hatta orada yaşayan insanların tahrip ettiğini aslında.
Sürekli tahribat var, devam ediyor evet.
Bir koruma da yok galiba çevresinde, değil mi?
Zaten içeride zaten böyle bir mağara var. İlk mağaranın içinde 3-5 tane tam bu insan kabartma heykeller var.
Evet evet. Hı hı.
Hatırlıyor musunuz orayı? Orası işte Sin Tapınağı.